Geri çekilin.
Rehan lütfen gidelim buradan. Yapacak bir şey yok. İmamın dediğini duydunuz. Alya'yı alıp gidelim buradan. Hadi Alya. Hadi Alya gidiyoruz.
Alya!
Durun. Sakin olun.
Hadi Alya.
Alya!
Alya
Tamam, sakin olun.
Alya!
gidelim dedim.
Bırakın onu!
Anne lütfen bırak beni.
Alya!
Hayır.
Durun.
Alya gidelim lütfen.
Anne lütfen.
Yapmayın.
Alya lütfen.
Çekilin.
Hayır.
Gulam Bey.
Lütfen. Hayır, hayır.
Rehan hadi gidelim
Hayır.
Yapmayın.
buradan.
Zeyn.
Yapmayın.
Evladım yapma, sakin
Beni.
Yeter artık, çekilin.
ol. Zeyn yapma dedim Zeyn.
Alya! Bırakın diyorum!
Tamam lütfen.
Alya!
Zeyn.
Alya!
Uzak durun. Dur evladım.
Bırakın beni! Alya!
Hayır.
Zeyn.
Zeyn, şimdi bunun zamanı değil. Lütfen.
Alya nereye gidiyorsun?
Kes şunu! İkiniz de kesin artık. Siz çıldırdınız mı? El alemin önünde bütün ailenin şerefini iki paralık ettiniz. Ve sen! Camide bu olanlar hiç uygun değildi. Ayrıca imamın sözlerini duydunuz. Baban her gün oraya namaz kılmaya gidiyor kızım. Bu sabah yaşattığınız bu saçmalıktan sonra baban utancından dışarı bile çıkamayacak. Tüm bunları önceden düşünecektin. Sen kendini ne sanıyorsun?
Anne, biz yanlış bir şey yapmak istemiyoruz. Seni veya babamı da asla aşağılatmak istemem. Ama sevgimizi aşağılamalarına da izin vermem.
Aaliya, senin başkasıyla evlenmene izin vermeyeceğim. Sen benimsin ve her zaman benim olacaksın. Her zaman yanımda ol Aaliya. Benimle gel.
Zeyn! Nereye?
Ailelerimizden çok uzakta bir yuva kuracağız.
Olmaz Zeyn. Tekrar evlenemeyeceğimizi söylüyorlar. Ailelerimize karşı gelerek ikinci bir günah işleyemem. Bunu yapamam.
Ne yapacağız peki? Bu yüzden ayrılacak mıyız?
Bunu çözmenin bir yolunu bulacağız. Eğer bunun için geçici bir süre ayrı kalmamız gerekiyorsa o zaman kalırız. Ama doğru olanı yapmalıyız. Allah'ın yolunda olanı. Lütfen.
Aaliya!
Aaliya her zaman senin oldu. Ve hep senin olacak. Son nefesime kadar seninim. Söz veriyorum, söz veriyorum.
Rehan, gidelim.
Allah'ım lütfen beni bağışla. Bir an için nefsime uyup sana isyan ettim. Alya'yı boşayarak hata ettim ve çok pişmanım Allah'ım. Ben sadece Alya'yı yeniden geri istiyorum. O benim yanımda olunca sana daha çok bağlanıyorum Allah'ım. Sana daha çok bağlanıyorum.
Zeyn, hadi eve gidelim.
Evet biliyorum güzelim. Anlıyorum, yatma vaktin geldi. Seni aslında evimiz için birkaç şey aldığımı söylemek için aramıştım. Seni yarın ararım, tamam mı?
Zeyn Abdullah.
Ne oldu?
Annen evde hiç durmadan ağlıyor. Onu sevindir. Anladın mı? Bırak yakamı.
Bırak, bırak.
Zeyn!
Bırak onu, bırak.
Kaçın.
Hadi bırak onu. Neden kaçıyorsunuz? Kaçmayın korkaklar. Zeyn! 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 Zeyn iyi misin? İyi misin oğlum? Allah'ım yardım et. Zeyn! Zeyn oğlum! Zeyn evladım! Zeyn! Zeyn! Zeyn!
Zeyn!
Zeyn! Zeyn! Zeyn! Zeyn! Kapıyı aç Zeyn! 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 Kapıyı aç Zeyn! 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 Zeyn hadi, hadi Zeyn. Zeyn! Zeyn! Zeyn!
Aaliya, sonunda geldin. Allah'ın seni bana yollayacağını biliyordum Aaliya.
जाने कौन हो पर हो तुम कहीं, है दिल को मेरे यकीन। ना है इब्तिदा ना है इंतहा, है मेरी दास्तां वही।
तेरा सुकून या जुनून तेरा, तेरी खुशी या तेरा गम, जो भी जिया वो जिया मैंने, जो भी किया तुझसे किया।
मन को बहलाए बहकाए कोई ख्वाहिश।
Rahman amca.
Alya kızım.
Neden böyle cezalandırılıyoruz bilmiyorum. Bu kız açıkça kendi hayatını mahvetmeye çalışıyor. Senin yanından geçip gitti. Neden onu durdurmadın?
Benim yanımdan sanki bir fırtına gibi geçip gitti. Onu görmedim. Sanki nereye gittiğini bilmiyoruz. Buradan sadece 4 ev ötede oturuyor.
Önemli değil. Ben gidip onu getireceğim.
Ya. Hayır tatlım, oraya gitmemelisin. Gecenin bu saatinde. Ben gidip onu sana getiririm.
Peki o iyi olacak mı?
Evet, yakında kendine gelir.
Tatlım saat çok geç oldu. Hadi seni evine bırakayım.
Aaliya.
Zeyn, ben senin yanındayım.
जाने कौन हो पर हो तुम कहीं, है दिल को मेरे यकीन। ना है इब्तिदा ना है इंतहा, है मेरी दास्तां वही।
तेरा सुकून या जुनून तेरा, तेरी खुशी या तेरा गम, जो भी जिया वो जिया मैंने, जो भी किया तुझसे किया।
मन को बहलाए बहकाए कोई ख्वाहिश खाम खा, पलकों पे आए सपनों की क्यों बारिश खाम खा।
कभी जो था मेरा दिल हुआ गैरों।
Zeyn, ne yaptığının farkında mısın sen? Peki ya sen? Bu evde nasıl kalırsın? Yaptığının günah olduğunu bilmiyor musun? Siz ne istiyorsunuz?
Biz yanlış bir şey yapmadık.
Ne? Boşandığın kocanla aynı evde kalıyorsun. Size hiç yakışıyor mu?
Bu şekilde konuşman çok yanlış. Kendinden utanmalısın.
Asıl utanmaz olanlar onlar. Neden ben utanacakmışım? Şimdi ben söylüyorum. Yakında herkes söyleyecek. Kaç kişiyi bu şekilde susturabilirsin?
Zeyn, beni dinle ve lütfen evine dön hayatım. Konuşmamız gereken bir sürü şey var oğlum.
Benim konuşacak bir şeyim kalmadı.
Annene kulak ver Zeyn. Rehan?
Selamün aleyküm. Annen senin burada olduğunu söyledi. Ve böyle bir durumda senin eve yalnız gitmeni istemedim. O yüzden seni almaya geldim.
Alya'ya bu kadar çok değer veren tek bir kişi vardır. O da Zeyn.
Kendine dikkat et.
Seni daima bekleyeceğim.
Bu olaydan artık bir ders çıkarmaya çalışsan iyi olur. Henüz buna vakit varken. Ailesi onu çağırdı ve o hemen gitti. Bir de kendine bak. Neyin var Zeyn? Annem çok üzülüyor. Seni çok özlüyoruz. Bizlerden o kadar uzaktasın ki. Neden? Söyle.